Yükleri birbirinden farklı olan iletken K L küreleri birbirine dokunup ayrılıyorlar. Buna göre hangileri kesinlikle aynıdır diyor. İletken küreler arkadaşlar birbirlerine dokundurulduğunda kesinlikle potansiyelleri eşit olur. Mesela birisinin yarıçapına R desem, birisinin yarıçapına iki R desem. Yarıçapları şu anda belli değil. Bunlar birbirine dokundurulduğu zaman toplam yükü yarıçaplarına göre paylaşacaklar. Yani bu artı Q kadar yük aldığında bu da artı iki Q kadar yük alacak. Bakın kürenin yüzeyindeki potansiyel, potansiyel K Q bölü R, yani Q bölü R ile orantılı diyebiliriz. Bu Q bölü R iken bu kürenin yüzeyindeki potansiyel de iki Q bölü iki R'den bu da Q bölü R olmuş olacak. Tabi burada ben kürelerin yarıçaplarını bilmiyorum, yüklerini de bilmiyorum ne olduğunu, ama sonuç olarak bunlar yarıçaplarına göre yük almaları demek, yani yarıçaplarına göre yük almaları demek potansiyellerinin eşit olacağı anlamına geliyor. İki iletken küre. Bu küre olması da e, şart değil. Yani bir tarafta iletken bir küp vardır. Bir tarafta da e, küre vardır. Bu küre ile küpü de birbirine dokundursanız bunların potansiyelleri kesinlikle birbirine eşit olacak. Yüzeylerindeki elektriksel alanlar diyor. Yüzeylerindeki elektriksel alanların e, birbirine eşit olabilmesi için, tabii büyüklük olarak burada birbirine eşit olabilmesi için e, kürelerin yarıçaplarının eşit olması lazım. Eğer bu R yarıçapı olsa, bunun da yarıçapı R olsa, bu Q kadar yük aldığında bu da Q kadar yük olur. Dolayısıyla bunun yüzeyindeki elektriksel alan Q bölü R kare olurken bunu da yüzeyindeki elektriksel alan Q bölü R kare. Ama biz şu anda yarıçapların eşit olup olmadığını bilmediğimiz için elektriksel alanlar farklı olabilir. O zaman bunu bilmiyoruz. Kesin bilmiyoruz. Yük miktarları, yük miktarları yarıçaplarına göre belirleneceği için bunu da bilmiyoruz. Yük cinsleri. Şimdi bunların yükleri farklı olduğu için artı olabilir, artı artı olabilir. Yani yükler artı artı olabilir, artı eksi olabilir veya eksi eksi olabilir veya eksi artı olabilir. Yani değişik kombineler olabilir ama sonuç olarak bunlar birbirlerine dokundurulduğunda toplam yükü paylaşacaklarından dolayı eğer toplam yük pozitifse o zaman pozitif olacaktır. Negatifse negatif olacaktır. O zaman yük cinsleri de e, kesinlikle aynı olacağını söyleyebiliriz. Doğru cevap bir ve dört olur. Evet, hoşça kalın.